Evet, ikisi de benim kıymetli futbolcum. Beşiktaş camiası için önemli futbolcular. Geçen seneki e, başarıları da ortada her ikisinin de. E, Gedson'un çok müthiş bir çıkışı oldu. Dolayısıyla dünyanın e, Premier Lig'de olmak üzere, İngiltere olmak üzere gözü Gedson'un üzerinde. E, geliyor ama açık söyleyeyim gönlümden e, geçmiyor. Hani verip kulübün ve çekeceğimiz ekonomik sıkıntıları ortadan kaldırmak mümkün, mümkünken e, Gedson'un daha da başarılı olabileceğini, daha da iyi değerlere Beşiktaş'a e, para kazandıracağını düşündüğüm için e, talepler var, e, görüşmeler yok, talepler var. Taleplere soğuk bakıyoruz. Ama zaman ne gösterir bilemiyoruz. Eee Kendisi de çok böyle gitmek taraftarı değil. Yani bir oyuncu çok gitmek için böyle kapınızı çalmıyorsa biz o çocukla, o futbolcuyla yola devam etmeyi çok tercih ediyoruz. E, Saiss biliyorsunuz e, geçen sene e, Dünya Kupası'nda çok başarılı bir süreç geçirdi. Lider karakterli bir oyuncumuz. E, kendisiyle yola devam etmeyi ben arzu ettiğimi kendisine söyledim. Gelen talepler var gitmek üzere. Kendisinin de ya uygun şeyler olursa e, yolumu açar mısınız dediği ama olmazsa da ben Beşiktaş'a zarar veren bir oyuncu olamam, ben burayı seviyorum dediği var. Dolayısıyla bunlar şu anda erken sorular. Ben anlıyorum, kamuoyu merakla bekliyor ama kamuoyuna bugün A deyip yarın B diyemezsiniz. Dolayısıyla e, kamuoyu beklemek zorunda gelecekleri, olacakları Saiss içinde, Gedson içinde. Ama e, iki tarafın da görüşleri ve benim de görüşlerim ve yöneticilerimin görüşleri, hocanın da görüşleri yola devam bu arkadaşlarla. Ama yarın ne olur onu bilemiyoruz. Bekleyip göreceğiz.